Araklı'da fındık oyunu. Araklı'da fındık fiyatlarına iki yüz yetmiş Türk lirası denilse de aslında fiyatlar üç yüz liranın üstünde. Emanet fındık alıp satan tüccarın fındık fiyatları için bir çare bulması lazım ya, üreticiler, tüccara emanet fındık verince her sene böyle durumlar oluyor. Emanet fındığı satan tüccar, fındık fiyatlarının yükselmesini istemiyor. Üretici de bundan zarar görüyor. Çoğu üretici hasat zamanı Araklı'ya şehir dışından geliyor. Boş evlerde bekletmektense esnafa emanete bırakıyor. Sürekli ilçede oturan üreticilerden evinde fındık koyacak kadar yeri olmayan yoktur. Evde çoluk çocuk fındığa el atar da fındık eksilir. Veya fare gibi zararlı hayvanlar fındığa zarar verir düşüncesiyle vatandaş fındığını emanete vermeye mecbur kalıyor. Halbuki bu durum üreticinin her yıl zarar etmesine, esnafın da elini suya sabuna dokundurmadan ihya olmasına neden oluyor. iki bin yirmi beş yılında Türkiye'nin dünya lideri olduğu fındık, bir önceki yıla göre üretimde yüzde otuz dokuz gibi rekor bir düşüş yaşadı. Bu sert gerileme, iki bin yirmi beş yılını fındık üretimi açısından son yılların en kötü sezonlarından biri haline getirdi. Hal böyleyken, Araklı'da on altı Ekim iki bin yirmi beşte üç yüz yirmi beş Türk lirası olan fındık, on iki Aralık iki bin yirmi beşte iki yüz elli liraya kadar düştü. Ekim'de Ordu'da fındığın üç yüz elli liranın üstünde işlem gördüğü biliniyor. Üretimin en düşük olduğu bir dönemde ne oldu da fındık yüz Türk lirası birden düştü? Buna hiç kimse mantıklı bir açıklama yapamadı. Bunu emanet fındık alan tüccarın bir oyunu değildir şeklinde algılamayan da kalmadı. Artık alınıp satılmayan fındık beş Türk lirası aşağı, on Türk lirası yukarı indirilip çıkartılıyor ki, emanete fındık bırakan üretici panikleyip parasını alsın. Yeni sezon gelmeden en az dört yüz liradan parası emanetçinin cebine girsin. Tabii ki Türk fındığını parmağında oynatan, Nutella'nın üreticisi Ferrero'nun yalandan bu yıl don, haşere ve kokarca nedeniyle fındık üretiminde büyük düşüş yaşanması fiyatları ikiye katladı şeklindeki ayak oyunlarına yerli işbirlikçilerin iştiraki unutulmamalı.